Cümleten selamun aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Bugün Fears to Fathom serisinin artık bizim için son oyununu oynuyoruz. Yeni oyunlar çıktıkça takipte kalırız. Bu da Fears to Fathom serisinin Home Alone episodu bölümü. Hadi bakalım, herkese iyi seyirler. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Fears to Fathom Episode 1 Home Alone July 12. 12 Temmuz. Bunu Reddit'e koymak istemezdim. İşte insanların inanmayacağı, götünden uyduruyorsun dediği için. Nereden başlasam bilmiyorum. Benim iyi hikaye anlatma yeteneklerim var. Evet, başlıyorum. Yazın ortasıydı. Ailem hafta sonu tatiline, iş tatiline gitmişlerdi. O da evde hafta sonu boyunca tek başıma kalacağım anlamına geliyordu. Bir yandan da bu zamanlar uyku düzenimin bozulduğunun farkındaydım. Günün herhangi bir saati kalkıp yatabiliyordum. Ve bunun için hafta sonu plan yapabileceğim konusunda karar kıldım. Ne oluyor ya? Saat 8'de uyanmıştım. Hafif bir uyku yaptıktan sonra saat 8'de uyandım. Evet, evimize geldik. O, zengin bir hayat yaşıyoruz. Katlı katlı villalar. Defteri mefteri duruyor çocuğun. Ders çalışmış belli. Hemen ne yaparsın abi? Kalktın ya. Kalktıktan sonra hemen bir elini yüzünü yıkarsın. Bak, yanlış değilsem. Annem mesaj atmış. Bir şeyi... Neden bu kadar paranoid davranıyorsun anne? 14 yaşındayım. Biraz uyuyacağım. Biraz ondan sonra da pizza isteyeceğim. Hayır, bir şey istemene gerek yok. Sana lazanya yaptım, buzdolabına bak. Tamam, elimizi yüzümüzü kullanmıyoruz. Yıkamıyoruz. Ben yıkayacağım. Annemi dinlemeyeceğim. Elimi yüzümü yıkayacağım. Ne, bizim babamızın odasıymış burası. Üst katta neden şey yok? Tuvalet yok. Bu nasıl bir ev düzeni? Tamam, annemizi babamızı dinleyeceğiz. Ama önce elimi yıkayacağım abi ben. Elimi yüzümü... Tamam, sıkıntı yok. Burası tuvalet. %100 tuvalet bak. Arka bahçe. Tuvaletimiz. Bunlar herhalde kuma sıçıyorlar. Evde tuvalet yok. Allah Allah. Evde tuvalet yok lan. Neyse biz lazanya yiyelim ya.
Yemek soğuktu. O zaman mikrodalgaya değil fırına atarsın. Yemek ısınıyor. Herhalde havaalanına yakın bir yerde oturuyorlar. Tamam. Televizyon açıp yemeğimi yiyeceğim. Yemek güzel ve sıcak duruyor. Evladım 14 yaşındasın. Korku şeyi izleme. Gerizekalı. Az siktir. Az siktir. Vallahi biri çıktı yukarıya. Yemin ediyorum biri çıktı. Anne. Baba. And then don't ask me why but I to my... Ben aşağı ineyim ya. Tüylerim diken diken oldu. Ben aşağı ineyim. Ben aşağı ineyim, yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Siktir et. Siktir et, biz çocuğuz abi. Adamın işi gücü olmaz. Bizde ne işi gücü olacak? Yemeğimi yedikten sonra yine uykum gelmiş. Yemeği yedik, uyku çöktü. Kapat abi televizyonu. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olun, doyduk. Mason Oliver. Mason Oliver. Mason Oliver. Yoksa Mason mı? Mason mu? Yarın Jessica'ya gelmen lazım kanka diyor. Bugün gelemeyeceğim. Bir işim çıktı. Yarın Jessica'dayız. Tamam, Jessica'ya gideriz. Okey kanki. Ben lol atıyorum o zaman. Gel de eline vereyim. Tamam, mesaj attım. Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğiz muhtemelen ya. Özür dilerim Miles. Seni yarın göreceğim kanki diyor. Kapıyı.
Dolapta. Saklanıyor. Uyurken beni izleyecek. Vallahi uyurken beni izleyecek. Dolapta saklanıyor. Deprem oluyor. Aa, yatmadan önce ödevimin olduğunu hatırladım. <laughs> Arkadan gelecek ya. Abi. 14 yaşındayım. 12:38 AM. Gece 38. I got ödevimi bitirdim. Birkaç saat içinde ödevimizi bitirmişiz. Kalkmışız. Arkamızda adam. Yokmuş. İçeride. Yokmuş. Annemle babamın odasında. Aha, annem yazdı. O kadar geçe kalmayın çocuklar. Mr. Paola'dan azar işlemem yine senin yüzün, bebelerin yüzünden. Eşşoğlu eşeğin bebesi dedi. İçeriye bakalım. Tamam, hırsız abi burada değil. Bunu oynamadın mı sen? Hayır, oynamadım. Yok hani arkadaşımız gelecek diye annemiz arkadaşımız gelecek sanıyor. Biz yatalım abi. Bizim dışımızda biri daha mı var? Var var Stink'cim. Merdivenden bir adam girdi. Yatalım yavaş yavaş. Bir bildirim geldi. Gece 1:16. Uyandım ve susadım. Biraz su almam gerekiyordu. O yüzden uyandım. Ben böyle bir şey duysam hareket etmem evde. Uyurum geri. Uyurum abi, ben 14 yaşında veledim amına koyayım. Kapat kendini buraya yat. Gece su içmeye mi kalkar ya 14 yaşındaki çocuk? Korkunç bir hikaye ya. Ben gece uyanınca yatamıyordum. Anne! <laughs> Gece korkunç abi ya. Böyle bir evde yaşanmaz ya. Kapı mı açık?
Bunu kim açtı? Kapat! Su içip gidek ya. Su içip... <gasps> Açık. Değilmiş, pardon. Amına koyayım. Oraya kadar hızlıca devam edelim. Demek ki gece kapı açmıyoruz arkadaşlar. Demek ki öyle biliyormuşuz oyunda amına koyayım. 14 yaşındaki çocuk gecenin ikisinde kapı mı açılır? Eşşoğlu eşek. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum gece böyle bir ses duysanız ne yaparsınız? Ben harbi 14 yaşındaysam hareket etmem oğlum. 14 yaşındaki bir çocuk evde tekken böyle bir ses duysa hareket etmez.
Oğlum bu ne lan Allah?
Kapı mı çaldı? Oğlum kapı çalmış, biz duymamışız. Arkamda arkamda bir yerde çıkmasın. Ben suyu alıp gidiyorum. Suyu alıp gidelim ya. Su nerede su? Tüylerim diken diken oldu. Arkada olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Su bu. Su. Al iç suyunu. İç. İç. İç, siktir git yukarıya yat. Ya yukarıda odamdaysa? Aa, bu bir tuzağı kuralım. Bekle. Bu da değildir değil mi lan? Az siktir, kapıdaki adamı gösteriyor. Orada mısın diyor. Anne! Anne!
Polisi arar mısın? Geliyor.
Ah.
Gerizekalı. Pardon gerizekalı dediğim için. Ne yapacağım, çıkayım ya. Çıkayım mı?
Ah.
Açmam. Saklanayım mı, ne yapayım? Ya uyu ne oğlum? Katil var amına koyayım. Ses de vermiyor ki orospu çocuğu. Ne yapacağım? Aşağıda bir ses geldi. Duydum onu. Uyuyamıyoruz, hayır. Aşağı ineyim mi?
Niye öyle bir lafta bulundun bana?
Pardon Yusuf'cum. Ya, korkmayın ya, bir şey olmaz. Oğlum tırmanmasın bu merdivenle geldiyse. Ha?
Aşağı gidip bakayım mı? Ben kaçarım, bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Yemin ediyorum bir şey oldu. Annemizin odasında mı saklanıyor? Onun odasında mı saklanıyor? Gelmiyor gibi ya. Abi! Burada mısınız? Burada saklanıyor ya. Vallahi öleceğim. Geldi merdivende kesin. İneyim mi aşağı? Dolabı aç bakalım. Dolap açılmıyor. Burada mı? Aşağıda mı? İniyorum.
Saklan. Bir şey diyor, bir şey diyor. Anne bir şey diyor, dur. Paula gönderdi bana. Said he's been creeping through the camlardan seni izliyor diyor. Polisleri arıyoruz. Odanda saklan. Kapıyı sakın açma, ne yaparsan yap. Ananı sikim geldi. Kesin buraya gelecek bu. Kim o? Kim o? It's Paula at the door. Bunu duyabiliyor musun? Annen çok özür diliyor canım. Her şey düzelecek. Ben gitmem. Ben açmam abi. Ben açmam. Paula'yı öldürsün. Bana ne ya? Ben saklanırım baba.
Kötü enerjiden kurtulun. Kötü enerjiyi gönderiyoruz.
Ben açmam, açmam. Yok abi, ben açmam. Ben açmam. Ölür ölür bir şey olur. Ölürse de ölsün. Bana ne? Ben açmam. Polis değil mi baba? Polis çağırsın. Arkadan girsin polis. Bana ne? Camı kırdı. Adam kapıda şu an bekliyor. Ben açtığım an ölürüm. Gideceksin oyun ilerlemez. İlerlemesin bana ne, ben dururum 10 dakika. Bir sigara yakarım. Bir sigara yakıp düşüneceğim abi o zaman. Bir sigara yakıp düşüneceğim. Şu an açtığım an kapıda bekliyor. Ben biliyorum. Ne oldu? Paolo da çalıyor ısrarla. Gerizekalı bebe açamıyor işte. 14 yaşında çocuk var evde amına koyayım. Hırsız var evde. Aşağıda sandalyeleri çekiyor. Ben çıkmam abi. Ben çıkmam abi. Ben çıkmam abi. Çıkmam ben ya. Korkunun ecele faydası yok. Gelin lan. Bu bir tuzağım var zaten. Kesin burada kapının arkasında. Ben gitmem.
Yok. Kerim hala kapıyı çalıyor bu ya. Yandan bakayım mı? 11 911 yardım edin aşağıda içeride amına koyduklarım. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Çalma artık. Zil bozulacak amına koyayım ya. Gideyim mi? Gidiyorum ya. Gidiyorum ya. Kesin kapının arkası. Kapının arkasına bakma Mert. Ben gitmem abi. Ben gitmem abi orada. Ses geliyor ya. Git şu kapıyı aç. Gel lan.
Was ist das hier? What a rein! Fucking fucking!
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Orada aşağı inerse yakalar. Hayır. Çalıyor oğlum. Kapı mı açıldı? Lan adamın elini gördüm. Polis geldi. Polis geldi. Kurtulduk. Ben hemen çıkmam ama bir silah sesi duymam lazım. Polis abi. Yardım edin abi. Arkamda şu anda. Hayır.
Allah'ın korkağı. En zor sonu yaptı korkudan. Siktir git amına koydum. En iyi sonu yapmışımdır ben. Ne anlatıyorsun sen ya?